Bugün sizlerle muhteşem bir kremalı elmalı tart tarifi yapıyoruz. Varsa stand mikserinde veya bir karıştırma kabında yumurtaları ve şekeri biraz çırpıyoruz. Bitkisel yağı, tereyağını, kabartma tozunu ve şekerli vanilini ekliyoruz. Tereyağı eriyene kadar önce yavaş devirde, sonra yüksek devirde çırpıyoruz. Yoğurma ucunu takıp yavaş yavaş un ekleyerek yoğuruyoruz. Hamurumuz kıvam alınca tezgaha çıkarıp yoğurmaya devam ediyoruz. Silindir şekline getirip dörtte birine ayırıyoruz ve streç filmle sarıp dondurucuya koyuyoruz. Kalan kısmı tekrar toparlayıp dinlenmeye bırakıyoruz. Elmaları küp küp doğruyoruz ve bir tencereye koyuyoruz. Şekeri ekleyip suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Tarçın ve portakal kabuğu rendesi ekliyoruz. Biraz daha pişirip kenara alıyoruz. Başka bir tencerede süt, yumurta sarısı, mısır nişastası ve şekeri pişiriyoruz. Koyulaşınca kremayı ekliyoruz.
Muhallebi kıvamı alınca içine elmalı harcımızı ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Dinlendirdiğimiz hamuru alıp ikiye bölüyoruz. Bir parçasını kek kalıbımızın tabanına yayıyoruz. Kalan parçayı da ikiye bölüp her iki parçayı silindir şeklinde yuvarlıyoruz. Bu parçaları kek kalıbının kenarlarına yayıyoruz. Harcımızı koyuyoruz. Ve dondurucudan çıkardığımız hamuru rendeleyip üstüne serpiyoruz. File badem serpiyoruz ve önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırında fanlı modda yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Kremalı elmalı tartımız servise hazır. Tarifimizi beğendiyseniz bizi desteklemek için beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, şimdiden afiyet olsun.